Alo. Efendim Mithat Bey. Müsaitim tabii, hemen geliyorum.
Hah, Sinem Hanım buyurun. Nurettin Bey'le tanışıyorsunuz zaten. Buyurun, oturun. Bildiğiniz üzere Nurettin Bey otelimizin yatırımcısı ve ortağı. Bu zamana kadar sadece yatırımcı olarak birlikteydik. Ama Nurettin Bey işlerle daha yakından ilgilenmek istediğini söyledi. O yüzden bir süre birlikte olacağız.
Öyle mi?
Öyle.
Yani sizin için de bir mahsuru yoksa tabii Sinem Hanım. Aldığım duyumlara göre buranın asıl patronu siz misiniz, öyle mi?
Tabii Nurettin Bey'in ne kadar mütevazı bir şahsiyet olduğunu hepimiz biliyoruz.
Tabii tabii. Bilmez miyiz?
O zaman Nurettin Bey hoş geldiniz. Hepimiz adına. Öyle değil mi Sinem Hanım?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mithat Bey, bir mahsuru yoksa ben Sinem Hanım'la biraz konuşmak isterim. İşleyiş ve fizibilite hakkında kendisinden bilgi almak isterim.
Hay hay, ee, benim de biraz işim vardı. Kalkmayın siz, rahatsız olmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sen ne yaptığını zannediyorsun Nurettin?
Yani yatırımıma yakından bakmak istedim. Ne var?
Ben ciddiyim. Ne yaptığını zannediyorsun? Alize'nin hayatından sonra şimdi benimkine mi müdahale etmeye karar verdin? Ama yo, bir taşla iki kuş değil mi? Hem Alize göz hapsinde olacak hem de kızına gerçekleri anlatmama mani olacaksın. Ne oldu, ne bakıyorsun öyle?
Vay be. Bütün bunları ben mi düşünmüşüm?
Benimle oyun oynama Nurettin. Niyetini ikimiz de biliyoruz.
Sinem, canımın içi bir tanem. Bak benim tek bir amacım var.
Senin amacını biliyorum. Planını bozmamdan korkuyorsun. Alize'ye gerçekleri anlatmamdan korkuyorsun.
Ben kızımı çok özledim, anladın mı? Alize'mi çok özledim. Hayatımda ilk kez onsuz iki gece geçirdim. yirmi iki yıllık ömründe ilk kez. Ne yapacağımı şaşırdım. Aklıma başka bir çare gelmedi.
Pişman mı oldun yoksa?
Doğrusu işin bu tarafını hiç düşünmemişim. Kızım burnumda tutuyor.
Anlat o zaman kızına her şeyi. Bitir bu oyunu.
Yapamam. Senin de buna saygı gösterip hiçbir şey anlatmayacağını biliyorum. Bak Sinem, ben sadece sizinle birlikte olmak istiyorum. Hadi gel. Uzatmayalım ya, barışalım. Ne gerek var bu kırgınlıklara? Ha?
Şimdi susuyorsam sadece Alize'nin daha da çılgınca bir şey yapmasından korktuğum için. Ama eğer onun üzüldüğünü duyarsam her şeyi anlatırım. Şimdi müsaadenle. Başka bir şey yoksa yapmam gereken işler var.
Sinem. Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.